Bir insan 3 gün Kur'an okuyamıyorsa anlasın ki ya harama baktı, ya yalanı dedi, ya kötü bir şey konuştu. Bir günah sebebiyle insan Kur'an okuyamıyordur. Hazreti Osman bin Affan radıyallahu anh Kur'an'ın üzerinde şehit oldu. O dedi ki, eğer kalpleriniz temiz olsaydı Kur'an okumaktan doyamazdınız dedi. Bu mübarek Recep-i Şerif'te hemen Kur'an öğrenmeye niyet ederdik. Evden çıkacaksın, ya bir şey atıştırayım çıkayım diyorsun. Niye? Kahvaltım olsun. Bir fer olsun, güç olsun. Abdülfettah Ebu Gudde hocam diyor ki evden çıkmadan bir varak, arkalayın bir sayfa Kur'an okuyan kimseye o gün o maneviyat, güç, doping olarak yeter. Çıkmadan. Salihlerin adetidir. Sabah namazını kıldıktan sonra oturduğu yerden kalkmadan Yasin-i Şerif okurlar. Hadis-i şeriflerde çok fazilet var, tavsiye var. Kim Yasin-i Şerif Allah için okursa Allah onun o günkü bütün ihtiyaçlarını görecek. Allah'tan yardım almanın manevi, metafizik yolları var. O yolları denesenize.